Merhaba arkadaşlar, ben Selma Sonay. Bugün mutfağıma sevgili güzel gelinim eşlik edecek benimle. Kendi mutfağında tabii ki, aslında ben ona eşlik edeceğim. Çok harika bir el lezzeti var. Gelin kaynana toprağına çekmiş derler. <laughs> Çok kısa sürede çok güzel yemekler yapıyor kendisi. Elif'im e...
Teşekkür ederim. <laughs> Yani ben Elif Sonay, ben de çok memnun oldum.
<laughs>
Hoş geldiniz mutfağıma. Ben yeni gelin ve yeni anne olarak daha basit, <laughs> pratik tarifler kullanmayı tercih ediyorum. Patates salatası yapmıştım, çok beğenildi. Şimdi de onun bir revize versiyonunu beraber yapacağız. Umarım siz de beğenirsiniz. Malzemelerimizi sayalım. Benim tarifimde patates, turşu, maydanoz, taze soğan var. Sosumda ise hardal kullanıyorum. Yumurta, zeytinyağı, elma sirkesi ve limon kullanarak yumurtayı da mayoneze dönüştürüyoruz.
Patates salatamızı Elif yapacak ama ben üzerine küçük böyle bir dokunuşlarla birazcık daha farklı bir tat katmaya çalışacağım. Şimdi biz önce patateslerimizi hazırladık, haşladık. Şöyle küp küp doğradık patateslerimizi. Şimdi Elif mayonezini hazırlayacak. Yani yumurta ve zeytinyağından, hardaldan sosunu hazırlayacak. Sonra üstündeki ufak dokunuşu da ben yapacağım sizin için.
Şimdi yağ ilave edeceğiz. İlave ederken de çırpma işlemimize devam edeceğiz.
Sen bana dur de.
Dur bence. <laughs>
Dur. <laughs> Dur. Şimdi limonunu sıkayım ben.
Evet. Yani limon şey var olması.
Limon sıkacağı var mıydı senin şöyle?
Bir çay kaşığı kadar falan.
Ne kadar sirke katıyorsun?
Çok değil.
Tamam, bir çay kaşığı.
Aynen. Tamam.
Azıcık için. Hardalla körinin çok yakıştığını düşünüyorum. Onun için ben içerisine köri ilave etmek istiyorum. Ayrıca patates salatamızda havuç yok. Ben biraz da havuç kavurarak ilave edeceğim. Ben Elif'in sosunun içerisine biraz köri ilave ettim. Biraz da trüf yağı ilave edeceğim.
Bence trüf çok yakışacak buna.
Şimdi biraz da tuz ilave ediyoruz.
Evet, şimdi sosumuzu hazırladık. Hardallı mayonez sosumuzu. Diğer malzemelerimizi içine katacağız. En son patatesle birlikte birleştireceğiz. Ben kendi tarifimi yaparken taze soğan kullanmıştım ama şimdi bugün frenk soğanı kullandık. Onu koyuyorum.
Şimdi domatesimi ilave ettim. Kuru domatesimizi biraz haşladım, ilave ettim. Şimdi biraz da cevizlerimi katıyorum.
Patateslerimizi sosuyla tüm malzemeyle harmanladık. Şimdi servis için servis tabağımıza koyuyorum.
Elif'in patates salatası hazır. Ben dediğim gibi buna ufak bir dokunuş yapmak istedim. Bu ikimizin bir özel bir tarifi olsun istiyorum.
Evet. <laughs>
Onun için şöyle kenarlarına semizotu yerleştiriyorum. Bunu tamamen süslemek amaçlı ilave ediyorum. Kırmızı soğanı zeytinyağında biraz kavurdum. Piyazlık doğradık. Ondan sonra içerisine çok az haşlamış olduğum kuru domatesi iri parçalar haline kestim. Onu da ilave ettim. Daha sonra da biraz da ceviz ilave ettim. Ve bu şekilde kavurdum. Bunu da üzerine tamamen süs amaçlı. Yoksa patates salatamız başlı başına çok harika bir lezzet. Ama bu da bunun görüntüsüne bir şıklık versin. İşte belki lezzetini de biraz artırır diye düşünüyoruz. Hardal soslu patates salatamız hazır. Elif patatesi hardal sosuyla lezzetlendirdi. Ben de kırmızı soğan ve kuru domatesle lezzetlendirdim. Hepinize afiyet olsun.
Afiyet olsun. Tadına bakalım. Çok merak ediyorum. Nasıl oldu? Hmm. Hmm.
Hmm.
Çok güzel olmuş.
Bence de harika lezzetli olmuş.
Bayağı güzel olmuş.